Arkadaşlar öncelikle herkese merhaba. Biliyorsunuz yaklaşık bir ay önce YouTube işine girdim. Yani YouTuber olmaya çalışmak için bir hedef koydum kendime. Şimdi ortalama bir ay falan geçti bunun üzerinden. Bir aylık süreçte neler yaşadık, neler oldu, nasıl başladım, süreç nasıl ilerledi bunu sizlerle birlikte paylaşacağım. Ama öncesinde neden bir YouTube kanalı açma ihtiyacı hissettim? Ee, bu işe nasıl girdim? Hali hazırda çünkü çalıştığım sabit maaşlı bir işim var ama aması şu arkadaşlar, bildiğiniz üzere hani ülkemizin ekonomik şartları belli. Bunu siyasi olarak söylemiyorum, gerçekten belli yani. Bir maaşla çok fazla bir şey yapamıyorsunuz. Ve ben de hayatı bu standartlarda yaşamak istemeyen birisiyim. Bunun için çeşitli girişimlerim de oldu. Ee, bunun dışında beni tanıyanlar zaten abonelerimin çoğu beni bilirler. Ee, birçok ticari faaliyette bulunmuş birisiyim. Zamanında birçok işe girip çıkmış birisiyim. Yani sürekli hayatta birçoğunuz gibi bir mücadelenin içerisindeyim. Ee, şu anki süreçte de yaptığım belli başlı araştırmalara göre özellikle ekonomik seviyesi yüksek olan ülkelerde arkadaşlar birçok kişinin sosyal medyalardan, işte YouTube olsun, TikTok olsun, Instagram olsun ya da Google AdSense hesabı olup işte bir internet sitesi kurup sanal ortamdan, dijital dünyadan ek gelir elde ettiğini fark ettim. Sonra dedim ki ki böyle bir şey bizim ülkemizde çok az. Yani gençlerimizin teknolojiyle iç içe olmasına rağmen, ülkemizin işte bize sunduğu teknolojik imkanlara rağmen, hani bunu niye söylüyorum? Şu anda e, teknolojik olarak neye ihtiyaç duyuyorsak gidip satın alabiliriz. Yani sonuçta Afrika'da da yaşamıyoruz. Bunun için mesela hiçbir girişimimiz yok arkadaşlar ülke olarak. Yani ne gençlerimiz ne yetişkinlerimiz, sadece bize okulda öğretilen ve anne babamızın bize öğrettiği şey, genel manada konuşuyorum, yüzde yetmiş, yüzde seksen bize öğretilen ne arkadaşlar? İşte ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, ee, üniversiteden sonra işte yüzde onluk, yirmilik bir dilim işte master degree, yüksek lisans falan yapıyorlar. E sonra ondan sonra bile e, yani master bile yaptıktan sonra girip bir yerde maaşlı çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yani hiçbirimiz finansal özgürlüğümüzü genç yaşta dizayn etmeye çalışmıyoruz. Bunu niye yapmıyoruz? Aklımıza gelmiyor. Büyüklerimiz de bizi bu konuda mesela gerekli telkinlerle uyarmıyor. Yani işte oğlum veya kızım yirmi yaşında finansal özgürlüğünü e, tahsis etmen gerekiyor. İşte otuzlu otuz beşli yaşlara, kırklı yaşlara geldiğin zaman o gerekli çarkı kurup o çark kendi kendine dönmeye başladıktan sonra işte çok fazla emek vermeden, hani çok harikulade paralar kazanmasan bile bugünün şartlarında işte bir maaş artı kurduğun o finansal özgürlük sisteminden gelen bir maaşla ek olarak size bir rahatlatma sağlayabilir arkadaşlar. Bunu kimse söylemediği için benim de yaşım otuz dört. Kendi yaptığım araştırmalar sonucunda YouTube gibi bir platformda şimdiden yatırım yaparak, e, yatırım dediğimde işte çekimler yaparak, içerik üreterek, belli başlı e, şartları yerine getirerek, hani biliyorsunuz zaten e, şu anda YouTube'un para kazanmasının açılması için bin abone ve yıllık dört bin saat izlenme baremi var arkadaşlar. Yani YouTube'dan para kazanma dediğimiz şey işte bu gördüğümüz büyük YouTuber'ların, Türk olsun yabancı olsun, işte şu kadar milyon dolar kazanıyor, bu kadar milyon T L kazanıyor gibi bir algı. Dostlar, bu bir süreç işi, bu bir yatırım işi. Yani bunu bir anda işte ben on tane video attım, işte bin abonemi oluşturdum, dört bin saat izlenmeyi yakaladım. Ee, işte Google Ads, AdSense hesabımı da bağladım. Ee, ben işte seksen bin lira kazanacağım, yüz bin lira kazanacağım. Yapan yok mu? Var ama sayılı örneği var. Bu iş öyle, e, bizim hayal ettiğimiz gibi bir iş değil dostlar. Yani işte ben o baremleri yakalayayım, dört bin saat izlenmemi yakalayayım, bin abonemi toplayayım. E, hemen ben para kazanacağım. Eğer bu algıdaysanız kesinlikle YouTube işine girmeyin. Çünkü YouTube çok ciddi bir süreç. Araştırdıkça daha iyi öğreniyorum. E, zaten bu bilgileri de hani sizinle sürekli paylaşacağım. Ben yaklaşık dediğim gibi bir aydır araştırıyorum. E, zaten birazdan sizinle de bir aylık verilerimi, analizlerimi, hani YouTube'un bize sunduğu verileri size anlatacağım. Bir ayda neler yapmışız, neler kazanmışız, bu kazançlar karşılığında ne kadar emek sarf etmişiz. Bunları hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Onun dışında bahsetmek istediğim bir nokta daha var. Kesinlikle YouTube'da içerik üreticisiyseniz ya da böyle bir düşünceniz varsa, yani finansal özgürlüğünüzü kazanmak için ben de böyle bir yol izleyeceğim diyorsanız, ben buna sevinirim. Ve size de zaten bu kanalı açarken sürekli sizinle video paylaşacağım. Süreç nasıl ilerledi, işte ne yaptım, ne oldu, ne kazandık, ne kaybettik, ne kadar emek verdik. Bunu sürekli sizinle paylaşacağım. Benim gittiğim yoldan. Yani YouTube'da birçok kişi farklı yollardan gidiyor. Kimisi yapay zeka ile videolar üretiyor, kimisi işte vlog çekimiyle e, üretim yapıyor. Kimisi işte ekran kaydıyla oyun oynayarak işte oyun yayını yapıyor. Bunların hepsine şey yapacağız. Bu arada yaptığınız içeriğin karşılığındaki kazandığınız para da içeriğin türüne göre değişiyor arkadaşlar. Şu anda yaptığım araştırmalara göre en çok kazanç sağlayan e, A I, yani yapay zeka üretimleri. Hani bununla ilgili haber yapıyorsunuzdur, bununla ilgili video yapıyorsunuzdur. İkincisi finansal yayınlar, yani borsa, hisse senedi, fon alım satım, hani bu yatırım tavsiyesi değildir diye yapılan videolar. Bunların bin izlenme başına verdiği rakam diğerlerine nazaran bir tık daha yüksek. Bunu da bilmenizi isterim. Yani hangi yoldan gideceksiniz? İşte ben de finansal özgürlüğümü kazanmak istiyorum, YouTube yapmak istiyorum ama işte o amadan sonra işler çok dağılıyor arkadaşlar. Orada bir çizginizin olması gerekiyor. O çizgiyi belirlemek de meslek seçimi kadar zor bir şey. Çünkü niye? Belli bir süre sonra o çizgide yaptığınız videolar tıkanıyor. Yani bununla ilgili içerik üretememeye başlıyorsunuz. Yani bununla alakalı başka ne çekebilirim gibi bir e, sorunla karşılaşıyorsunuz. Bu da sizi birlikte beraberinde araştırmaya yönlendiriyor. Şimdi ben başlangıç için birkaç örnek video attım ama e, o videolar üzerinden ilerleyecek miyim, ilerlemeyecek miyim? Araştırdıkça kar marjı daha yüksek. Dostlar, kaydı yeniden başlatmak zorunda kaldım. Çekim yaparken telefonun şarjı bitmiş. Şimdi bu tarz, bu tarz aksaklıklar yaşanıyor arkadaşlar. Bunların hepsi tecrübe oluyor aslında. Video çektikçe, işte yayın yaptıkça, edit yaptıkça, bir şeyleri her meslekte olduğu gibi bu işte de yaptıkça, bu işin aksaklıklarını, olabilecek olumsuzlukları yaşadıkça görüyorsunuz. Bu da bizim yaşadığımız aksaklıklardan birisi. Bütün aksaklıklar böyle olsun arkadaşlar. Şimdi yeniden şey yapacağım. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Abone yaparken YouTube platformuna çok olumlu bakmıyorlar. Özellikle kendi çevrem için konuşuyorum ama sonuçta Türkiye'de yaşıyorsanız bu tarz tepkilerle karşılaşacaksınız. Ee, nasıl tepkilerle? En başta çevreniz size bunun boş bir iş olduğunu söyleyecek. Boş bir uğraş, beyhude bir çaba olduğunu söyleyecek. Bunlara kesinlikle alışık olmanız lazım. İkincisi, heyecanınızı yenmeniz lazım. Çünkü e, bütün çekimleriniz böyle ev ortamında yalnız başına e, olmayacak. Hani evde biraz daha kendinizi rahat ve iyi hissedebilirsiniz konuşma yapmak için.
Bir diğer husus, kamera karşısında konuşma göründüğü kadar kolay değil arkadaşlar. Hani, e, tek başınıza bile olsanız sonuçta, e, birçoğumuz kamera karşısına geçip de işte böyle akıcı bir konuşma yapma konusunda tecrübeli değiliz. Ama bunlar problem değil kesinlikle. Zamanla aşabilirsiniz. Alışıyorsunuz. İnsanoğlu alışan bir canlı. Bu da bir nimet. Yaptıkça alışıyorsunuz, yaptıkça profesyonelleşiyorsunuz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Süreç ilerledikçe biliyorsunuz kanalım yeni. Tüm gelişmeleri, işte yaşananları bu şekilde videolar halinde size aktaracağım. Hem benim için içerik üretilmiş oluyor, hem de insanlarla bu süreci büyük kanallar gibi değil de içinizden biri olarak samimi bir şekilde elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Sizin de süreçle alakalı sorularınız olursa, çünkü hani ben konuşurken kaçırdığım yerler olabilir, işte söylemem gerekip de söylemeyi e, idrak edemediğim durumlar olabilir. Siz bunu bana e, şeyde yorumlarda hatırlatabilirsiniz. İşte şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor gibi sorularla zaten Instagram hesabım YouTube kanalımda bulunuyor. Linki paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan bana D M'den de ulaşabilirsiniz. Sorularınızı muhakkak sorun. Soru cevap şeklinde e, ilerleyeceğiz. Şimdi ben size kanalla alakalı şuradan YouTube Studio'dan kanalla alakalı şeylerimi göstereceğim. yirmi sekiz günlük verilerimi paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Başlamadan önce şunu söyleyeyim size. YouTube beni şu anda yirmi sekiz günlük verilerle kıyasladığımız zaman başarılı bulduğunu söylüyor. Şahsen ben YouTube'la aynı görüşte değilim. Bana biraz böyle gaz veriyorlar gibi ama. Şimdi şöyle ben telefonumu çevireyim arkadaşlar. Size göstereyim kanalımı. Şimdi bu benim kanalımın kontrol paneli arkadaşlar. Buraya nereden ulaşıyoruz? Birçoğunuzun bildiği üzere YouTube Studio diye bir platform var. Buradan kanalınızı kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada yeni başarı diye bir, bir şey paylaşmış. on bin görüntüleme. Evet, bu iyi bir şey. Altında hemen, e, kanal analizi diye bir kısım var. Şurada mevcut abone sayısı dört yüz yirmi dokuz abonedeyiz şu anda arkadaşlar. Son yirmi sekiz günde bakın şurada söylüyor. Artı yüz elli iki abone yirmi sekiz günde. Bence yirmi sekiz günde yüz elli iki abone benim planladığımdan daha düşük bir rakam. Ya da ben daha kolay olduğunu düşündüğüm için mi böyle oldu? Bilmiyorum.
Son yirmi sekiz günün özetinde görüntüleme altı bin dört yüz demiş burada yeşil okla yukarıya. Normal aralığınız on ila yirmi diyor. Yani yirmi sekiz günlük aralığımız on ila yirmiymiş görüntüleme olarak. Yani keşfetteyiz arkadaşlar. Bu bizim için iyi bir şey. Yine son yirmi sekiz günde şurada gösteriyor bakın, izlenme süresi saat olarak doksan beş nokta altı saat. İşte şu kısmını arkadaşlar, tabi bu yirmi sekiz günlük de şuranın dört bin saat olması gerekiyor. Yıllık baz için konuşuyorum. Yani para kazanmayı konuşuyoruz ya. Şurada mesela son videonun ne demiş? Tebrikler, daha fazla sayıda izleyici görüntülemeyi tercih etti ve daha azı izlemeden geçti. Bu bizim için iyi bir haber. Mesela diğer videolarımıza oranla bu videomuz biraz daha fazla izlenmiş. Normal performansınıza kıyasla ilk yirmi iki saat on dört dakika izlenme sayısına göre sıralanıyor. Onda bir demiş. Şu videonun detaylarına bakıyoruz. Görüntüleme sekiz yüz seksen. Yani görüntülememiz bakın yeşil okla gösteriyor arkadaşlar. Bu yirmi iki saat on dört dakika için geçerli olan veriler. Yani dün atmışım bu videoyu. seksen sekiz görüntüleme olmuş. Ortalama görüntüleme yüzdesi yüzde elli beş nokta sekiz. Yani diğer videolarınıza oranla yüzde elli beş nokta seksen sekiz. Şurada video analizlerine git kısmı var. Aşağıda yayınlanan videolarınız. Burada birkaç tane işte şunlar short olarak. Şu da uzun videom olarak. Bakın şu videom arkadaşlar dokuz yüz yedi görüntülenme almış. Bakın bu iyi bir şey. on üç yorum almış. otuz da beğeni almış. Bu iyi bir şey. Mesela şu video yüz beş görüntüleme almış. altı yorum almış. on beş beğeni almış. Şurada en çok beğeni ve yorum alan aslında en çok kazandıracak videonuzu söylüyor arkadaşlar size. Hani bu kanal yeni olduğu için çok böyle şey değil. Ee, hani rakamlar yüksek değil ama işte bin aboneden sonra atıyorum işte on bin abone, yirmi abone sayısınıza, sayınıza göre, izlenme sürenize göre. Ama şu kısımda asıl size parayı kazandıran videoyu görüyorsunuz. Yani bu kanal para kazanması açılmış bir kanal olsaydı mesela en popüler video Yalnız Erkek Sendromu diye bir video paylaşmıştım. sekiz yüz seksen izlenme. Bana yani bin izlenmeye ortalama yüz elli iki yüz lira verdiğini düşünürsek arkadaşlar, bu video şu anki şartlarda bana iki yüz T L'lik bir kazanç sağlamış olacaktı. Eğer para kazanmamız açılmış olsaydı. Bence yirmi sekiz günde on bin görüntüleme kötü bir rakam değil arkadaşlar. Mevcut abone sayısı dört yüz yirmi dokuz. İşte bu abone sayısı bana biraz düşük geliyor. Yani bir aydır emek veriyorsunuz. Düşünsenize arkadaşlar. Yani herkese söylüyorsunuz. Selam verdiğiniz herkese. Markete, kasaba, ne bileyim yolda gördüğünüz tanıdıklara, herkesi kanalınıza abone yapmaya çalışıyorsunuz. Bir aydır bunun için işte emek sarf ediyorsunuz. Ama sonuç dört yüz yirmi dokuz kişi. Bilemiyorum. Bir de asıl zorluk bu saatten sonra başlıyor. Neden? Yapabileceğiniz, hani potansiyel olarak yapabileceğiniz tüm aboneleri yapmışsınız. E bundan sonra iş tanımadıklara kalıyor. Yani hiç tanımadığınız insanlara gidip diyeceksiniz ki ya e, abi abla benim şöyle bir kanalım var da abone olur musunuz? Ya para kazanmak istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. E, bilmiyorum, aklıma başka bir yöntem de gelmiyor. Bunu yapmak da bilmiyorum çok e, sıcak gelmiyor. Ama yapmak zorundasınız. Niye zorundasınız? Çünkü para kazanmak istiyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz biz para kazanmak için e, istemediğimiz birçok şeyi yapmak zorunda kalıyoruz. En azından bunu geçici olarak düşünebiliriz diye psikolojimi rahatlatmaya çalışıyorum. Tabii videoyu izleyip kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa e, buradan gerçekten rica ediyorum kanala abone olmanızı. Desteklerinizi bekliyorum. Konuyla ilgili sorularınızı da bekliyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum çünkü çok uzun bir video olmaya başladı. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum.